Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kadıköy'e gidiyoruz. Ihlamur Kasrı'na gidiyoruz. Şu anda otobüsteyiz. Düşüyordum ya.
Adam gemiyi otostop çekiyor ya. Almıyor, gel almıyor gel. Gel. Şimdi arkadaşlar tekrardan buradayız. Vapura bineceğiz. Ardından karşıya geçip Ihlamur Kasrı'na gideceğiz. Bu arada Demirhan sağ tarafta çekebilirim size. Şimdi birazdan, pardon size solun oluyor yani. CHP birazdan oy kullanmaya gideceğiz arkadaşlar. 19 Mart darbesine karşı eylemlerimiz devam ediyor.
İmza kampanyamıza destek, hak, hukuk, adalet için.
Ama hadi çekiyor musun?
Yap artık hadi.
Senin. Arkadaşlar şu anda Ekrem Başkan için oy kullanıyoruz.
Herkes için özgürlük. İmza kampanyamıza destek.
Umarım
Yok, gerek yok. Hak, hukuk, adalet için Ekrem Başkanı özgürlük. Gençlere özgürlük. Herkes için özgürlük. Yok, bilmiyor.
Ekin nereye gidiyorsun şu anda?
He?
Nereye gidiyoruz şu an?
Öncelikle vapura biniyoruz şu anda.
Evet.
İmzamızı kullandık. Umarım ki bu darbe inşallah başarısız sonuçlanır.
Alo.
Açtım, ne yapıyorsun?
İyi lan şey işte. Gel Skype diyecektim de oğlum sen doğru pilates.
Ya vallahi biz müzeye gidiyoruz şimdi. Karşıya geçtik. Demirhan, Bilgehan, ben geziyoruz öyle.
Merhaba arkadaşlar, şu anda Ihlamur Kasrı'na gelmiş bulunmaktayız. Birazdan içeri geçeceğiz.
Adresi de ikinci Mahmut'un kızı Abdülmecit'in kardeşi.
Ihlamur Kasırları. Beşiktaş, Yıldız ve Nişantaşı yamaçları arasında kalan Ihlamur Vadisi, tarihi kaynaklarda anlaşıldığına göre 18. yüzyıldan 20. yüzyıl başlarına kadar içinden Fulya Deresi'nin aktığı, ıhlamur ve çınar ağaçlarının gölgelediği yeşillikler içinde bir mesireydi. Bugün kasırların yer aldığı vadinin ilk bölümü, Sultan 3. Ahmet döneminde tersane eminlerinden Hacı Hüseyin Ağa'ya ait iken, devlet hazinesine katılarak padişaha ait bir has bahçeye dönüştürülmüştür. Yıldız'a doğru yükselen ikinci bölümünde Sultan 3. Selim ile Sultan II. Mahmud'un kemankeşlerle birlikte atış yarışmaları yaptıkları günümüze kadar ulaşan bazı nişan taşlarında anlaşılmaktadır. Bu nişan taşlarının üzerlerinde sultanların su dolu testilere yaptıkları atışların mesafeleri, dereceleri ve tarihleri yazıldı. Sultan Abdülmecit döneminde vadinin Muhabbet Bahçesi denilen 3. bölümü de eklenerek ağaçlandırma ve setli düzenleme çalışmaları yapılmıştır. Fransız şair Lamartine 1846'da sultanın konağı olarak ağırlandığı Ihlamur ve çevresini anılarında şöyle tasvir etmişti. Binanın karşısındaki bahçede güzel yemiş ağaçları ile bu vadiye ismini veren büyük ıhlamurlar vardı. Köşke çıkan üç basamaklı merdivenin önünde yasemin dallarını aşamayan küçük bir fıskiye, tatlı ve şırıltı ile mermer havuza dökülüyordu. Ihlamur, padişahın en sevdiği köşktür. Burada dinlenir ve mütalaa eder.
Lamartine'in sözünü ettiği bu mütevazi bağ köşkünün yerine Sultan Abdülmecid 1849-1855 yıllarında iki kasır yaptırmış ve buraya ferahlık, tazelik, neşe, sevinç anlamlarına gelen Nüzhetiye adını vermiştir. Sultan Abdülaziz 1861-1876 döneminde Hasbahçe'de zaman zaman çeşitli eğlenceler ve pehlivan güreşleri düzenlenmiştir. Sonraki yıllarda padişah ve ailesinin gezileri için uğrak yeri olmaya devam eden Ihlamur Kasırları, Cumhuriyet'in ilanından sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından 1951'de İstanbul Belediyesi <laughs> verilmiş ve Tanzimat Müzesi olarak düzenlenmiştir.
Arkadaşlar burada tavus kuşları var. Gösterelim. Renkli renkli. Çok güzel.
Bak. Güzel bakın.
Ananı sikeyim çektim.
Evet arkadaşlar, bu mermerler de Sultan Abdülmecit döneminde Osmanlı ilk mermerlerinde, yani şöyle görüyorsunuz zaten nasıl yapmışlarsa şöyle M harfini özellikle görüyorsunuz. Çok güzel bir yer.
Bu da mı o günden kalma? Tamam.
Aynen ama da şey varmış ya. Ha? Arkadaşlar burada da görüyorsunuz barınak gibi bir yer var. Orada tavşanlar var. Tabii ki de girmemiz yasak ama bakın şöyle çekelim kameraman arkadaşım Demirhan. Abi oğlum bunu topa mı? Yazık bu. Çek.
3, 2, 1.
Aynı anda olmadı ama. Bir daha yapın.
Kaç? 5 kere oldu. Yani 5 kere. 3, olsun ya. Tamam. 3, 2, 1.
Evet Ekin Bey, bu müze hakkındaki yorumlar nelerdir?
İstanbul karşısında büyük gezdik arkadaşlar. Çiğ zaten çektik görmüş. Çöp çok buz gibi eşyalar vesaire zaten eski biliyorsunuz. Bahçede çektik tavus kuşları, tavşanları. Biz çok memnun kaldık.
Evet Bilgehan, şimdi sana soruyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Gezdik, geldik. Güzeldi. Bahçeyi çok beğendik. Ama içeride çok bir şey yoktu aslında. Yani görebileceğimiz alan kısıtlıydı biraz. Kapatmışlar.
Öyle.
Evet, ben de bu arada Bilgehan'a katılıyorum. Müze büyük gözüküyor ama aslında üst kat ve bodrum katı mevcut değildi. O yüzden küçük bir alana sahiptik. Böyle.
Arkadaşlar şu an müze vlogumuz bitti. Şimdi birazdan McDonald's'a yeni gelen Minecraft menüyü denemeye gideceğiz.
Evet. Bilgehan, yiyecek misin? Evet.
Yürüyoruz Beşiktaş sokaklarında. Yani emin bir tesisat.
Evet arkadaşlar, şu anda McDonald's'a gelmiş bulunmaktayız. Ve Minecraft karşıma duruyor. Tabii ki çıktığında şu an oyuncak verilmiyor. Sadece pazartesi günleri çıkıyor görüyor.
Çocuk genç olursanız da her gün oyuncak alabiliyorsunuz.
Ekin hangisi?
Oy Burak güzel, gel buraya.
Biraz hızlı çünkü bekliyorlar. Hemen tamamlayalım.
Arkadaşlar az önce McDonald's'tan çıktık. Minecraft menüde içeceğimiz işte Minecraft temalı oluyor. Patatesimiz olmadı. Normal olması gerekiyordu. Şimdi hamburger ise Big Mac yazıyor. Kare şeklinde yapılıyor. Yani normal bir sosu var işte, tadı güzeldi. Acıydı birazcık bu arada. Bir de bugün bunu şöyle çekelim. Beşiktaş Başakşehir maçı olduğu için biraz kalabalık. Devran da bugün nasibini almış durumda. Kendisi söylemek istemediğim şeyler yaşadım. Bu şekilde. Çok güzel bir hava var şu anda. Yağmur durdu, güneş yükseliyor.
Arkadaşlar şu anda mekanizmadan çıktıktan sonra şimdi ne kütüphane değil burası? İşte İBB kütüphanedeyiz şu anda arkadaşlar. İstanbul Boğazı'nın Avrupa yakasından görüyorsunuz. Birisi Anadolu Lisesi.
Birazdan vapurumuza binip tekrardan okulumuza oraya döneceğiz.
Sever ben tabii ki seni bu yerlere göklere kim sığdıramaz. Ben tabii ki, ben tabii ki, ben tabii ki.
Evet arkadaşlar, şu anda
Ne diyeyim ki oğlum ya? Bittim diyeyim arkadaşlar yani bugün.
Dur bekle bekle yapayım.
Sırları koyu var son olmaz.
Yok bir şey olmaz.
Sadece hasırları.
Tamam.
Bu kastını ezdik.
Tamam. Evet sevgili hocam ve arkadaşlarım. <laughs> Ya ne diyeyim ya? Tamam.
Evet, arkadaşlar bugün Ihlamur kasırlarını gezdik ve odamda Minecraft menümüzü yedik. Ardından Beşiktaş başına bir uğradık. Sonra döndük.
Evet. Aynen. Böyle oldu.
Şimdi ben 19 TL'yi evime gideceğim arkadaşlar.
Geçen şey Bilgehan ve Demirhan, onlar kendi evlerine gidecekler.
Ben maalesef burada oturuyorum. Patili. Aynen öyle.
Paramı kira bir.
Teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar. Yani kanala abone ol, videoya like atmayı unutmayın.